Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün 5 Şubat 2026 günlerden Perşembe. Piyasa kırmızı, hava yağışlı. İkisi bir aradan biraz canlı yayınıma geç başlamak zorunda kaldım. Yağmura yakalandım açıkçası. Bol bir yağmur var. Gayet güzel. Ovada zeytin ağaçlarımız sulanıyor. Yani bu sene şu ana kadar yağışlar iyi. İnşallah kuraklık olmaz. Geçen yıl çok kuraktı. İnşallah bu yıl o soruna karşılaşmayız. Evet arkadaşlar, bugün borsa %2 çakıldı. İnşallah kırmızı senetleriniz yoktur elinizde. Benim bir tavanım var. Kötü günde bir tavanım var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bugün Borsa İstanbul'u değerlendirmek istiyorum yine. Ana endeksi. -2 yaptık. -2'nin üstünde kapanış geldi. Yine takibime takılan, konuşmak istediğim birçok senet var. Dikkat çeken senetler var. Yani piyasada bir senet değişimi oluyor arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Piyasa olumlu. Bugün konuşmak istediğim gözüme takılan senetler Anadolu Isuzu, Deva Holding, Şişecam, Yeşil Yapı, Yeşil, Parsan, Hürriyet Gazetesi, Konka, Poltek, Binho, FM İzmit Piston, İnkram, Kalyoncu, Kale Seramik, BIST 100, buna benzer birçok senet var arkadaşlar. Tabii sizin elinizden de, yani sizin takibinizde olan senetler varsa onlara yorumlamak için öncülük tanımaya çalışacağım. Şimdi bugün evet arkadaşlar, şöyle bir ekranı açayım. Yayında bağlansın. <coughs> Bugün BIST İstanbul evet arkadaşlar -2 yaptı. Dün akşamki canlı yayınımda bugün bir eksi gelebilir demiştim. Yani bir hafta boyunca gelen ilk eksimiz %2.17, %2.17 negatif kapattık. Peki piyasa çakıldı mı? Yani bir günlük bazda -2 kötü. Çünkü alışmıştık yeşil pozitif kapanmaya. Ama kötü değil. Şimdi bizim burada ben bu piyasanın 15 Şubat, 16 Şubat'a kadar olumlu gideceğine inanıyorum. Onu dün akşam söyledim. Bugünkü eksi kapanışı da dünden sinyalini verdim. Bugün bir düzeltme olabilir diye bir sinyal verdim yani açıkçası. Şimdi yarın şöyle bir piyasa izleyebiliriz. Bu tamamen benim tahminimdir. Eksi açılıp gün içinde yani dalgalı bir seyir izleriz. Yani çok sert bir hareket beklemiyorum. Geçen çarşamba Gününü hatırlayacak olursanız bir eksi 3'ü görmüştük. Akşamüstü alımlar gelmişti ve yolumuza devam etmiştik ve 14.000'e merdiven dayanmıştık. 13.998'e kadar çıkmıştık. Fakat burada sanki bir ikinci dalga, piyasa bir yukarıyı gördü. Yani geçen çarşamba %3 gün içerisinde düştüğü zaman piyasa nereye kadar düşmüştü? 13.398, 13.398'e kadar geri çekilip gün içerisinde alımlar gelip piyasa günü eksi kapatıp ertesi gün yoluna devam etmişti. Sanırım şurada 20 günlük hareketli ortalama şu anda piyasa eksi kapatmasına rağmen güçlü yapısını koruyor, yani güçlü yapısını koruyor ama 20 günlük hareketli ortalamaya kadar kademe kademe böyle yani biraz bilanço dönemi de geliyor. Senetler de primli. Dediğim noktaya geliyoruz. Benim kritik anlatmak istediğim cümlelerden çıkarabildiyseniz neyi anlatmak istiyorum? Senetinizi karlı sattığınız zaman her zaman primsiz senetlere geçmeye dikkat edin diyorum. Umarım cümlelerimin arasında bu öz, kısa ve öz mesajımı anlıyorsunuzdur. 20 günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar 13.093 puan. Şu anda 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece eksi kapanışları ben senet değişimi olarak değerlendiririm. Oralara geldiğimiz zaman ekstra güne göre değerlendirmek lazım. Şu <coughs> anda piyasa hala eksi kapanış yapmasına rağmen, çünkü geçen hafta bir türbülans yaptıktan sonra tekrar piyasa alıma geçti ve bu sefer 14.000'e dayandı. 14.000 diyelim artık ona. 13.998'i gördük puan olarak, endeks puanı olarak. Şimdi buradan geri çekilmeler 20 günlük hareketli ortalaması 13.000, 13.000, 0.93, 13.100 diyelim. 13.100 20 günlük hareketli ortalamanın altına gelmediği sürece ben bu piyasayı kötü bir piyasa olarak değerlendirmem. Bir senet değişimi operasyonu, bankalarda biraz satışlar var. Senetler bugün kırmızıydı. Umarım az önce de anlattığım gibi sizin elinizdeki senetler, yani beni dinleyen arkadaşlara torpil geçiyorum. Dua da ediyorum. Sizin elinizdeki senetler kırmızı olmasın, hep yeşil olsun istiyorum. Çünkü ben burada uğraşıyorum. Siz de orada dinlemeye uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Kolay iş değil. Şimdi millet geziyor, tozuyor, gidiyor, muhabbet, sohbet ediyor. Biz de burada ben konuşmaya, siz dinlemeye uğraşıyoruz. İkimiz iki tarafta bir iş yapmaya uğraşıyoruz. Ama bugün dikkat çeken senetler yok değildi. Az önce de anlattığım gibi para çıkışı piyasada işlem hacmine de şöyle bir bakayım endeksten. Onu da söylemiş olayım.
Bugün piyasada ne kadar bir para dönmüş? 240 milyarları görüyorduk. 246 milyarı görüp okumuştuk buradan. Bugün 192 milyar, 192 milyarlık piyasada bir işlem hacmi olmuş. Fakat kritik senetlerde yeşil pozitif kapanışlar görmeye başladım. Bu da daha primsiz senetlerin yeşil yandığı benim dikkatimi çekiyor. Gün içinde bazı analizlere bakmaya çalıştım, grafiklere bakmaya çalıştım ekranı izler iken. Ne dikkatimi çekiyor? Yani piyasada kar almışım, yüksek bir kardayım senette. Sanki böyle bir sert türbülans olsa bambaşka bir piyasa olur, bambaşka ekranlar olur. Öyle bir piyasa izlemedim. Yani bir tarafta kırmızı senetler varken, satış ağırlıklı giden senetler varken diğer taraftan banko senetlerde bunlardan bir tanesi Şişecam dikkatimi çekti. %4'leri gördü. Pozitif yönde. Bugün %2.59 pozitif kapandı. Yani borsada sert bir çakılma olmuş olsaydı Şişecam'a para girmezdi. Şişecam'da eksi 5 yapardı, eksi 10 yapardı, eksi 3 yapardı. Yani demek ki bankalardan çıkan Şişecam gibi kritik senetlere neden Şişecam'a geçti para? Şişecam daha primsiz bir senetti. Ben zaten onu birçok üyeme Şişecam son bir hafta içinde alınabilir demiştim. O günden beri belki %10-15 yükseldi Türkiye Şişecam fabrikaları. Şimdi bu senetlerden bugün dikkat çeken Anadolu Isuzu, az önce de söyledim. Deva Holding, Şişecam, Y Yapı, Yeşil, Parsan, aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Bir tane senet piyasaya ters hareket ediyordu. Onu da özellikle anlatacağım. Onun adı da şöyle anlatayım. İzmit Piston. İzmit Piston bugün artı 3'leri gördü. Artı 1.26 kapattı. Neden? Çünkü piyasa yukarıya giderken İzmit Piston aşağıya doğru gidiyordu. Değer kaybetti. %10-15 bir değer kaybetti. Bakarız şimdi ona. İnceleriz. Ama bugün piyasaya ters bir hareket yaptı. Daha önce düşme hareketini tamamlayıp desteklere gelen senetlerde yine birçoğunda yeşil vardı. Yani bir piyasada para sistem içerisinde dönüyor. Yani oradan çıkıyor buraya geçiyor. Ama işlem hacminde ufak bir daralma var. 246 milyardan 246 milyardan 192 milyar söyledim. 192 milyara kadar düştüğünü görüyorum. Şimdi endeks güçlü hala. Nereye dikkat edeceğiz? 13.398'den dönmüştük. O dönüş noktamıza dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yarın sabah eksi açılıp tekrar piyasa dönebilir. Yok olumsuz bir hafta, yani ikinci gün eksi kapatacaksak 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığımız sürece moralimizi bozmaya gerek yok. Sadece yapmayacağımız hatalardan bir tanesi, nakit para varsa, senet arıyorsak Yani senetlerin analizlerine mutlaka bakın veya dinleyin. <coughs> Primli senetler almamaya dikkat edin. <clears throat> Yani ufacık eksi birde piyasanın, endeksin eksi bir yapmasında bu tip senetler böyle fırsatı fırsata yaratırlar. Dip dip giderler yani. O yüzden bunlara dikkat edelim ki eksiye bizim senetler de düşüyor. Yani eksi 1, eksi 3, eksi 5 hatta eksi 10'a kadar bir senette kısa vadeli inip ve çıkmak bir gondola binmek gibidir. Yani %50-60'lara düşmesin senetleriniz. O yüzden çok çok dikkat edin arkadaşlar. Primli senetlerden kaçın yani, kaçın. Çünkü kurtulamazsınız. Birçok örnek veriyorum. Hep böyle korktum konu, sanki böyle biri anlattığı zaman başıma gelmiş gibi hissediyorum. %50 açığı nasıl kapatacaksınız? Senet dalıyor, dip dip gidiyor. Nasıl kurtaracaksınız? Mesela örnek veriyorum. Evet arkadaşlar, Anadolu Isuzu ile başlamak istiyorum. Bugün dikkatimi çekti. Asuzu. Evet, birkaç gün oldu izliyordum. Devam etti yoluna. Asuzu güzel bir direnç kırdı sanırım. Gün içi evet, Asuzu, Anadolu Isuzu. Evet. Evet, Anadolu Isuzu ile başlayayım. Sonra birkaç seneti kısaca yorumladıktan sonra mesajlarınıza bakmaya başlayacağım. Anca toplanıyorsunuz çünkü. Evet.